Merhabalar, bu videoda Samsung'un kavisli yapıda olan 55 inç boyutunda ve Full HD çözünürlükte H8000 AL serisinden LCD televizyonunu inceliyoruz. 2014 yılı itibariyle üst seviye televizyonlarda gördüğümüz özelliklerden bir tanesi kavisli yapıda olmaları. Samsung üst seviye kavisli yapıdaki televizyonlarında iki farklı model sunuyor. Bunlardan bir tanesi Ultra HD çözünürlükte olan model, diğeri ise Full HD yani 1920 1080 çözünürlükte olan model. Bu videoda Samsung'un 1920 1080 yani Full HD çözünürlükteki kavisli televizyonuna bakıyoruz. Televizyonun kavisli yapıda olması elde ettiğimiz görüntü deneyimini bir üst seviyeye taşıyabiliyor. Kavisli yapısı sayesinde görüntüde derinlik hissiyatı daha fazla. Samsung kavisli yapıyı aynı zamanda yazılımla da destekliyor. Yazılım optimizasyonuyla derinlik hissiyatını Samsung daha da ileri taşımayı hedefliyor. Samsung UE55 H8000 AL 55 inç boyutunda. Fiziksel yapısına baktığımızda tabii ki kavisli yapının haricinde alt taraftaki ayaklıklarında televizyonun tasarımına uygun bir şekilde yerleştirildiğini görüyoruz. İyi kalitede görüntü almak için televizyonlardaki panelin de kalitesinin iyi olması gerekiyor. Samsung bu televizyonda görüntüyü iyileştirmek için sahneyi analiz ederek renkleri optimize eden bir yazılım özelliği eklemiş. Yine aynı şekilde karanlık sahnelerin daha iyi gözükmesi için Samsung Micro Dimming adını verdiği bir özellik entegre etmiş. Televizyonun net hareket hızı değeri 1000. Yani hareketli görüntüleri yine sorunsuz bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Hoparlör üzerinde entegre hoparlörler de bulunuyor. Ses çıkışının gerçek gücü 40 Watt. Bas sesleri daha iyi alabilmemiz için dahili subwoofer da bulunuyor. Eğer dahili ses sistemi sizin için yeterli değilse yine harici ses sisteminizi bağlayabiliyorsunuz. Dolby Digital ve DTS desteği de bulunmakta. Samsung UE55 8000 AL giriş çıkış açısından da oldukça zengin bir televizyon. 4 HDMI, 3 USB portu bulunmakta. Harici ses sisteminizi bağlamanız için de optik ses çıkışı bulunuyor.
Televizyonu kontrol etmek için Samsung'un 2014 model televizyonlarında kullandığı bu akıllı kumandayı kullanıyoruz. Bu akıllı kumanda klasik kumanda yapısından farklı, daha çok fareyi andıran yapıda. Bluetooth ile iletişim kuruyor ve aynı zamanda imleç olarak da kullanılabiliyor. Televizyon hükmetmek için bu kumanda haricinde ses de kullanabilirsiniz. Kumanda üzerinde bulunan mikrofon girişi sesinizi algılıyor ve televizyona ses ile komut verebiliyorsunuz. Televizyona dahili kamera bulunmuyor fakat USB üzerinden bağlayabileceğiniz uygun kameralarla hareketle de kontrol etmeniz mümkün. Samsung UE55H8000 AL aynı zamanda bir medya oynatıcı. USB portlarına taktığınız USB bellek, disk gibi veri depolama birimlerinden fotoğraf, video ve ses dosyalarını televizyon üzerinden oynatabiliyorsunuz. Altyazı desteği de mevcut. Televizyona tablet, akıllı telefon gibi cihazlarınızı da doğrudan bağlayabiliyorsunuz. Samsung UE55H8000 AL üzerinde birçok görüntü modu bulunuyor. Kumanda üzerinde bir takım modlar hazır olarak sunmuş. Bunlardan bir tanesi futbol modu. Özellikle futbol maçı izleyenler, fanatiği olanlar bu modla renk optimizasyonu yapabilir ve seslere de derinlik katabilir. Televizyon aynı zamanda 3 boyut desteğine de sahip. 3 boyut desteği aktif gözlüklerle desteklenmiş. Televizyon 55 inç yapıda olduğu için isterseniz aynı anda ekrana iki farklı kaynaktan görüntü aktarabilirsiniz. Samsung buna multi-screen adını vermekte. Samsung'un iddialı olduğu noktalardan bir tanesi de televizyonun güç tüketimi. Samsung UE55H8000 AL A+ enerji tüketimine sahip. Samsung'un bu modeli aynı zamanda bir akıllı TV, Smart TV özelliklerine sahip. Smart TV deyince televizyon internete bağlandığını anlayabiliriz. Televizyon internet bağlantısını kablosuz ağ üzerinden yapabildiği gibi isterseniz arka tarafta bulunan Ethernet portu üzerinden de kablolu olarak internete bağlayabilirsiniz. Samsung akıllı TV özelliklerini Smart Hub adını verdiği bir çatı altında toplamış. İlk defa kurduğunuzda internete bağlanmanız isteniyor. İnternete bağlandıktan sonra yazılım güncellemesi otomatik olarak denetleniyor ve en güncel yazılım sizin yerinize yükleniyor. Samsung Smart Hub'a baktığımızda üst tarafta gelen hazır yazılımları görüyoruz. Alt tarafta ise şu anda mesela uygulamaların yüklendiğini görüyoruz. Bu uygulamalar da yüklendiğinde hepsi kullanıma hazır olacak. Uygulamalara baktığımızda YouTube, Facebook, Twitter gibi sosyal ağ uygulamalarının doğrudan yüklü olarak geldiğini görüyoruz. Spotify, TuneIn gibi de müzik yazılımları Smart Hub çatısı altına entegre edilmiş. Samsung UE55H8000 AL'de 4 çekirdek işlemci kullanmış ve akıllı TV özellikleri arasında geçiş oldukça hızlı. Full HD çözünürlükte yüksek görüntü kalitesi tercih etmek isteyen, curved yani kavisli yapısıyla da daha fazla görüntüde derinlik isteyen kullanıcıların bakabileceği bir model olmuş. Samsung UE55H8000 AL aynı zamanda akıllı televizyon özellikleriyle tüm özellikleri sunuyor. Eğer siz de bu videoda incelediğimiz televizyon gibi üst seviyede bir televizyon arıyorsanız bu modele bakmanızı tavsiye ederiz.